Merhaba arkadaşlar. Ben Warzo ekipten Kaan. Lanet olası zombiler peşimde ve Miraç'a doğru koşuyorum.
Ben de Miraç.
Aa, ve sonunda beklediğiniz video geliyor. Uzun süredir çekmiyoruz. Koş geri koş. Geri koş geri. İbişler geliyor.
Gelsin ayaz şerefsiz köpekler.
Daha gelmezler zaten.
Ne zamandır çekeceğiz çekeceğiz dedik. Hatta kanalımızın adı buradan geliyor.
Aynen ya zaten ama lakin ki ha bunlar gelmeyi bırakmayın ya. Ah.
At bir sopa da vuralım onları.
Ah. Sana da item yaptım. Al.
Küçükten biraz arkadaş loot yapmış.
Küçükten değil bu. Aslında ben epeydir oynuyorum bu oyunu. Şunu da giy. Tamam mı? Şunu da al, gözlemcimizsin. Şuraya ne koy biliyor musun? Yemek bir şey tamam var.
Ne attın yere?
Şunu koy bire.
Kaç mermisi? 4 mermisi var. Bu tarayan yalnız değil mi? Tarayan silah.
Yani o tarz.
Şu zombiyi çekeceğim. Gel lan. Şşt.
Testere de eklendi oyuna. Bir tane daha var orada.
Onu da sen al yavrum.
Artık korkmana gerek yok. Zaten vuramıyor.
Oha! Bu ölmedi, yere yatmaya başladı.
Canın gitmiyor değil mi?
Gitmiyor.
İyi. Hadi gidelim. Şuraya ben talan ettim sayılır. Dur, gideceğimiz başka bir yer olsun.
Tüm alanı yaptın mı?
Yani bir daha bir gidelim bakalım ama şu tarafa tam bakmadım, arabalara falan gel.
O zaman bundan sonra Hill Ranch, oradan da Rocky Ford yaparız.
Zombiler var. Aynen Hill Ranch'e gideriz burada. Şurayı bir daha bir bakalım. Şu sol tarafa tam bakmadım. Arabalarda bir şey olur. Silah milah. Polis arabası var çünkü epey bir. <clears throat> Bak şu traktör gibi bir şey var ya, yani şurada. Arkası açık pick-up.
Hı, evet.
Ona atlayınca çıkamıyorlar ona. Yaklaşıyorlar böyle sprint atıp ona çıkınca kesiyorsun onları ama onlar sana vuramıyor. Şunu alayım ben. Gel ibiş gel.
Tamam.
Gel gel.
Ya yeni map gelmiş. Orada da bir sefer oynasaydık ya. Ama genelde atıyor oradan. Ha, zombi geliyor iç taraftan.
Aa geliyor. Şunları tek tek temizleyeceğiz şimdi de.
Go back. Daha yok.
Şu yoldakileri alalım gel. Onu ben al, sen al. Ben öbürünü alıyorum.
Ne bağırıyorsun ama. Bak vurdu lan.
Para çıktı para. Money money.
Nasıl vurdu amına? Tövbe tövbe ya.
Polis arabasına baktın mı?
Şuna bakmıştım. Şu yerdekini alayım. Şura temiz olsun. Şu arabanın üstüne çıksak ne iyi olur.
Tırın mı?
Ha.
Ya çıkılmıyorsa?
Ben deneyeceğim işte. Lan öl. Yarım saattir vuruyorum ya. Ben deneyeceğim şimdi. Çıkılıyor. Gel. Bakayım çıkabiliyorlar mı? Yok. Çıkamayacak herhalde. <laughs> Vur işte kanka vur. Ben çekeyim böyle onları. X kas sen.
Ölmedi mübarek ya.
Kanka az yukarıdan nişan al. Direkt kafaya alma. Epey bir yukarısından al nişanı. Başka türlü ölmez. Yukarı yukarı. Kafasından yukarı al.
Öldü vurmuyor oğlum.
Az geri gel ama. Geriden al yukarı doğru.
Aa, vurabileceği en yüksek noktadan vuruyor.
Ha bak. Ha işte bak.
Zekisin ha.
Dur oğlum dur. Çekeyim şunları hep.
Flashlight şey yok mu? Şey neydi lan? Renkli ışık işte.
Chem Knight mi?
Aha, Chemlight.
Vardır herhalde.
Ver bana atayım onu toplansın abi.
Dur bende flare gun var. Atayım onu şuraya da.
Lan o ne sesti?
Ben dur çekeyim şunları da. Miraç geleyim.
İnşallah ölmezsin reis.
Ya ben mi öleceğim Miraç? Sen yokken biz buradaydık.
Sen yokken vardı. Biz vardık. Biz hep vardık.
Hızlı koşan var mı?
Yok. 3 kişiler zaten. Gel lan gel. Hazır. Fight.
Sana biraz eks kastıralım da bari. Tamamdır.
Tamamdır.
Epey bir temiz oldu zaten. Tek tük vardır. Onları da alırız zaten. Şu içeri bakmıştım.
Mesela
Şuraya bakalım.
bir daha bakalım. Bir şey var orada.
Aynen.
Benzin var.
Onu alayım ben dur.
Lan geçemiyorum ben bu kapıdan.
İleride arabalar olunca ileride o lazım olacak.
Ha. Aldım.
Gel.
Bakalım şu yan odada. Demin belki de şey oldular. Respawn oldu. Yok da.
Gel.
Hill Ranch'e gidelim. Oğlum orada benim 5-6 kere öldüğüm bir yer ha. Çok yani
Direkt Raki'ye geçelim o zaman.
aksak mekan. Yok, bir daha bakarız da. Ya eskisinden daha sağlamam şimdi. Oraya genelde sıfır itemle girip item alıp ölerek çıkıyordum oradan.
Ölerek çıkıyordun.
Ha, uğursuz yani. Uğursuz benim için. Ama gene bir gidelim.
Öldüğün zaman çıkabiliyordun oradan. İyi.
Yani güzel de loot yaptık. İnşallah ölmeyiz. Bende var kaç tane silah. İki tane, bir anakonda var. Bir tane şu B93R var.
Girmeden önce bir şeyle türbünümüzle bakarık. Bakarık.
Aynen, orayı bir şey yaparız. Kontrol ederiz. Şöyle gidersek tam varırız. Bu oyunu daha önceden de oynadığımız için hani ben epey bir
Kız ben sana demedim mi? Karşı dağlar cenderme cender.
ya <laughs> epey bir loot yaptım daha önceden. Özellikle Polonyalı bir arkadaşım vardı. O bana çok yardımcı oldu.
Buradan ona saygılar.
Aynen. Adı da Peter. Allah razı olsun ya, bu buralara gelmemi o sağladı diyeyim yani.
Bir İngilizce söyle de o izleyince de o da anlasın.
<laughs> Thanks Peter, all of your helps.
Tamam, bana su at.
Su mu?
İçecek bir şey ver.
Şunu iç.
Yalnız şu bayırı geçelim ondan sonra ver.
Çok mu? Çok mu?
Yani kırmızı yanmaya başladı.
Ah, iç şunu.
Aşağı yuvarlanacak. Oh be.
Canım inmiş benim biraz. Orada buluruz inşallah bir şey. Bunlar hep kesin şehirde filandır ha. Bu adamlar. Buralarda kimse dolanmaz. Ölmek istemiyorsanız, eğer oynuyorsanız bu oyunu, ne kadar az kişi olursa olsun şehirlere girmeyin. Ha, varsa 2-3 kişi ya da hadi olsun 5 kişi sizle beraber. O zaman girin. Ben öyle kastım. Epey bir, hatta bir iki private server'a girdim. Bomboştu. Kastım itemin haddi hesabı yok yani. Şehirler bomboş. Giriyorum böyle rahat kebap. Oh. Rahat rahat temizliyorum.
Ama benim için en güzel mekan Rocky Ford.
Ha, Rocky Ford zaten başlangıç seviyesindeki kişilerin ve ileriki seviyedeki kişilerin hem silah hem de şey bulabileceği bir yer.
Hem Enes, hem Enes, hem Enes.
Sağlık şeyi. En güzel yerdir yani.
PvP alanı da değil.
Değil, aynen. Ama bazen çok kalabalık serverlarda adam görmeniz büyük ihtimaldir. Ama eğer 10 kişilik serverlara falan girerseniz, hani böyle yeni başlayan çok adam yoksa adam görmezsiniz orada.
Oy. Benim asıl karakterim bu değil. Admiral Aokiji adında var bir tane. Onun skill'leri falan daha açılmış böyle. O daha bir güçlü. Epey bir koşabiliyor. Daha iyi melee damage'ı var. O öyle bir şey işte.
Çivi bulsak da bu beyzbolun şeyine çaksam çivileri.
Koş koş.
Turuncu yana ya. Çıktık zaten buraya. Dur yavaş ol.
Tamam koşma daha.
İlk önce şuna. Gel.
Nere?
Şu küçük kulübeye.
Tamam. Ben etrafını kollayayım, sen içine bak. Bir şey yok sanki.
Bakalım. Vallahi yok.
Gel.
Lan fake yedik, iyi mi ya?
Ben şu ayaktakini alacağım. Gel gel. İbiş.
Ben de etrafına bakacağım ki yerden kalkan var mı?
Aynen, kalkan olmasın. İbiş gel.
Lan tek attın.
Yok lan, 3 kere vurdum. Kafadan 3'te alıyor bu hammer. Bir de benim melee damage bunu şey yapmadım gerçi. Şunları tek tek alalım, sıkıntı yapmasınlar.
Oo, su var arabanın önünde.
Dur dur dur, şunu alayım ondan sonra al. Bak bak, vuruyordu az daha ibneye bak. Al onu. Bende var bir sürü su. Yani Volt'ta. Gel evin içine girelim. Oo, bu evin içine kesin var. Oo, etrafına var.
Aha da silah içeride.
Gel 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 gel. İki tane geldi, geri gel.
Evin içindeyim, kolla beni.
İdare edebiliyor musun lan? Helal olsun sana. Şurada bir silah var.
1911.
Oğlum sen o kadar doldurmasaydın.
Can of Pasta.
Bende bir sürü yer var.
Bakayım Can of Soup. Minas. Ha arkadaşlar, söyleyeceğim bir şey var. Şu neydi o? Big of neydi lan?
Bag of chips. Oğlum bu o değil ama.
Bag of Chips. Almayın onu. Bak.
Ya su ihtiyacınız varsa hele hiç almayın.
Benim çanta fullendi.
Hani ama suyunuz bolsa alın yani.
Yanıma gel. Yanıma gel. Aha, elektrik testere.
Al istiyorsan.
Almam mı? Uf uf. Şunu atmam lazım çabuk.
Bende var ondan.
E niye kullanmıyorsun?
Ben de kullanayım.
Hayvan gibi vuruyor.
Ben pek sevmiyorum. Hammer'ı daha çok seviyorum.
Şu içeride gel gel az. Gel içeriye.
Ya dur, zombi gördü. İki kere vurdu lan.
Ya. Bak kanka gel.
Ben kullanım o kadar hoşuma gitmiyordu bunun.
Şunu al. Var mı? Bandajın var mı hiç?
Yok.
Ne o? Can of Pastan var mı?
Bakayım. Yok.
Can of Soup.
Yok. Oğlum ama at, benim yerim var.
Şey küçük. Al o zaman oğlum desene. Şu şeyi de al. Benzini.
Tamam haydi.
Şu evi süpürelim. Dur şuna ahıra gidelim ilk.
Ben deneyebilir miyim şu zombide şu silahı?
Bak. Tek tek kanka basılı tutmayacaksın ha. Bas tık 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 tık. Öyle. Aynen daha iyi vuruyorsun.
Oha lan. Hayvancıl vuruyor. Kanka şu kepçeye bak sen.
Kepçede bir şey olmaz. Olsa olsa işçi şapkası olur orada.
Çanta buldum. İçeride 1 litrelik su var, bir tane de zombi var.
O boştur büyük ihtimalle. Empty bottle. Alma onu.
Allah'ım aldım. Alma dedin aldım.
Crossbow.
Sen al onu, ben şuradaki çantayı alacağım.
Aynen medium al onu sen. Ben şu flare'ı alayım.
Güzel oldu bu çanta. Change back.
Ama küçüğü sakın yere atma.
Niye?
Çünkü loot'a çıktığımız zaman küçükle çıkacağız. Büyükle değil. Büyükle çıktığın zaman güzel bir hedef alıyorsun. Şimdi şurada biraz eks kasalım. Ben toplayacağım, sen şunun üstüne çık.
Bekle bir saniye.
Oo.
İçeri zombi geliyor.
Gel. Şunun üstüne çık. Ben zombileri toplayacağım.
Kamyonetin mi?
Aha.
Önden atlayabiliyor mu?
Ha önden olmuyor. Öbür taraftan çık, ben toplayıp geliyorum zombileri.
Arkasında da bir şey var. Oo, gümüş balta var içeride. Ben onu alırım büyük ihtimal.
Gümüş balta mı?
Ha.
O kanka item toplamak için ya. Ama al. Ben 1911 alayım. Ben bir dur da hepinizi beraber alayım. Dur şimdi bak.
Bu arkasında mı durayım şu mavi?
Şuradan. Orada dur ya. İçinde dur işte. Orada dur. Ben toplayacağım.
Oğlum bir ateş edeyim bak. Mermisi az olan silahla toplansınlar.
Yok o kadar toplamaz o. Bana bak bana. Koşan olur. Al onu.
Dur şey modunu alayım.
Güzel. Ölmedi ha, yerde var.
Hani lan?
O çömeldi yere ha, kalktı.
Tek yedi.
Dur çağırayım biraz daha. Gelsinler. Lö, aa kuru kuru rifle var.
Arkadan geliyor. Dur ben onu alırım.
Sıkıntı değil, kaçarız.
Aldım onu. Ona da baktık. Oraya da baktık. Bir tek bu önümüzdeki ev kaldı ha burada.
Tamamdır. Gelin bakayım ikiz dinleyelim.
Dilinizi kopardırım.
Müthiş silah ya. Evin içinde var herhalde ki. Şurada bak tüfek var, al istersen.
Oo dondu, dur dur dur. Ha. Nerede tüfek?
Tüfek var, al şunu.
Ya Kruger köpek öldürmüyor o ya.
Al oğlum lan. Tövbe birimizde dursun o. Birinci silahta. Çünkü uzaktan biri gelirse en az çok iyi bir silah değil ama.
Kaç mermisi var Allah. 10 mermisi var, iyi.
Nasıl? 10 mermi filan lazım olacak. Ne bu?
Aha.
Empty can. Oo! Kalaş.
Oo! AKM buldu ya.
Oylaya.
Buradan Teddy çantası buldum.
Al onu, o small backpack'ten daha iyi. Hatta small'u at yere, onu al. Daha çok yeri var onun. Biz dalga geçerdik ama harbi şeyden daha iki tane daha fazla yeri var. Bende yer dolu. Çok bokta. Ha, şunu at.
Şapkamı değiştim ama.
Gel.
Bu ne, bariyeri niye attın?
İstiyorsan al. Ne yapacağım bariye? Şu yerde mi yatıyor ya?
Hı hı.
Şunu alayım. Sinirimi bozdu. İbik. Rocky Ford'a doğru gidelim.
Buradan mı çıkıyoruz?
Ha, şuradan sola döndün mü direkt Rocky Ford. Herhalde. Aynen şöyle. Beni takip et.
Burada bir zombi var. Gel lan, dışarı çıktım ben. Ulan az daha vuruyordu şerefsiz.
Gel hadi gel.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Oha, dışarıdayım oğlum. Allah belanı versin. Nereye bakıyor? Bak bak bak. İzleyin seyirciler bak. İbneye bak.
Şerefsizim, görmüyorum seni. Allah belanı vermesin seni.
Salağa bak ya. Az önce baktın bildiğin böyle, tamam mı? Sonra döndüm bir de arkanı dedim yani yuh. Şimdi şuradan sprint at ya. Koş koş. Yemek yiyeyim.
Kaç dakika oldu bu video ya?
Biraz çekelim, boşver. Renderlarız.
Olmadı ikiye böleriz. Neyse.
Ben ortadan keserim olmadı. Çok uzun değil, olmadı ya zannedersem. Olsa olsa 15 dakika olmuştur.
Rocky Ford'dan sonra bırakırız. Rocky Ford'dan sonra bırakırız.
Olmadı bitirelim. Rocky Ford Loot'u diye bir tane bölüm atayım. Aynen.
Yok la, gerek yok. Devam.
Hill Ranch'i yaptık zaten. Bitireyim bu bölümü ya.
Bitir tamam, ben gayalığa çık.
Neyse arkadaşlar, bugünlük Warzo bölümden bu kadar.
Gel işi gel gel.
İkinci bölümü de şimdi çekiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Beceriksiz çıkamadık aya.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs>
Tamam.